Merhaba herkese. Bugün drakemoon adlı siteden beş yüz dolarlık kasa açacağız. Öncelikle siteyi tanıtacağım size. Ee, hemen siteyi tanıtmakla başlayalım abi. Şimdi drakemoon'a Steam hesabınızla giriş yapıyorsunuz beyler. Sağ üstte bulunan Get Free Coins'e tıklıyorsunuz. Şuradaki kod kısmına F B B T V yazıp Open'a tıklıyorsunuz. Sonra size para geliyor. O parayla da kutu açabilirsiniz. Şimdi Deposit'e tıklayarak e, drakemoon hesabınıza bakiye yükleyebilir. Bu bakiye ile de kasa açabilirsiniz. Tüm banka kartları geçerli. Şöyle bir olay var, güzel. E, Skin Deposit'e tıklarsanız zaten siteye trade U R L'inizi yazmışsınızdır. E, sizin C S G O hesabınızdaki skinler ekrana geliyor. Bunları bakiye çevirebiliyorsunuz. Sitede kendinize bakiye çevirebiliyorsunuz. Seçip Deposit'e tıklarsanız e, skinleriniz size bakiye olarak gelecektir. Inventory zaten çıkardığınız skinler burada oluyor. Get Free olayını çok beğendim. Şimdi üç saatte bir size üç yüz elmas veriyor. Bu elması isterseniz biriktirip daha pahalı kutuları açarsınız. İsterseniz bunu açarsınız. Ne çıkıyor bakalım hemen. Ben bir tane açtım ama anlamadım. Öyle boş yere açmıştım. Açalım abi bir tane şundan. Not your day. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha açalım. Hiç belli olmaz. Aa, bir tane daha aynı kasadan verdi mesela. Bir daha açalım. Madem vermiş. Not your day. Şimdi beyler, yani hiç yoktan iyidir. Belki çıkar. Belki çıkar. Siz bunu biriktirin. Büyük kasaları açın. üç saatte bir veriyor. Yani kaybettiğiniz bir şey yok. Deneyin abi. Get Free'ye de geldik. Trade Up. Trade Up'ta burada skinlerinizi trade up yapabiliyorsunuz. <laughs> Trade Up neydi ya? Ha, on tane skininizi bir üste çıkarabiliyorsunuz muhtemelen. Affiliate kısmında kendi işte kodunuzu çıkarıyorsunuz abi. Sonra şimdi bakın burası da güzel. Create Case'e tıklayarak kendi kasanızı yapabilirsiniz. Buradan isim koyuyorsunuz abi. Renk seçiyorsunuz. Sonra skinleri falan filan. Oranları yazıyorsunuz. Bak çok çok güzel lan. Ejderha falan var. Şekilli şüküllü. Sonra heh, bir de bu kendi yaptığınız kasalardan para kazanabiliyorsunuz. Yani hiç para yüklemeden bile para kazanabilirsiniz bu sitede.
Yaptığınız kasaların fiyatının yüzde biri size bakiye olarak geliyor açıldığında. Şimdi ben heyecanlandım yine. Bir sürü kasa var. Binlerce kasa var. Kendi kasalarınızı da oluşturabiliyorsunuz abi. Ne yapalım? Kasalara bakalım. Aç, açalım sonra da. Şimdi on dolarlık kasaya bakalım abi. Ben şu skin'i çok istiyorum ya. Hadi bir tane açalım. Hadi bakalım. İlk on dolar verdik. üç dolar geldi. Hiç worth olmadı abi. Covert case'ler genelde güzel oluyor ya. Ben bundan bir iki tane açacağım bundan. Medusa ve Dr- Dragonlar var. Kesin gelir onlar ya. Var ya, kesin çıkar. Hayır be. altmış dört dolardı bu skin. Al, bir tane daha açalım. Şunu istiyorum ben ya. Vallahi o. Dur. Bu çöptü. Hadi bir tane daha açalım. Allah'ın hakkı üçtür. Beard Covert Case. Yine baş çıktı ya. Yine baş çıktı. on dolar mı? Oo, nice nice. Güzel. Dur, yanlışlıkla tıkladım. StatTrak. Oo, StatTrak kasası. Hemen abi açalım bundan. Uf, Fire Serpent çıksa ne güzel olur lan. Hadi abi. Kaç parasın? Tamam. Önemli değil. Çok bir zarar etmedik. Sıkıntı yok. five seven'da kal. Tüh, bu çöp beş dolar. Oha, süper. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Şu an hiç zarar etmedik beyler. Sweat ne ya? beş dolarmış. Aa, bunlar ne? Neyse açalım bakalım. Öğreniriz. Boş iş. Bunu bunu açmayın beyler siz. Şimdi asıl kasalara geliyoruz bakın. Oh oh, A K A kırk yedi. Neler varmış? Bize Safari Mesh gelir. Hadi de üçlü açalım bir tane. Oo. Kartel kartel. Bir üçlü daha açılır. Bu sefer şimdi şey gelecek bana, bakın abi. Laminate gelecek. Baba biliyor tabi. Altı buçuk muydu o? Hmm, zarar ettik ama neyse. Son kez açıyorum abicim bunu. Daha pahalı kasalar var, onları da açacağım. Emerald. Başlamak. Sevmedim. A K kırk yedi kasasını sevmedim. A W P adamdır ya. Harbi A W P adamdır. Beşli açıyorum lan A W P'yi.
Bir Asimov çıksa. Hyper Beast. Evet. Bebeğim. <laughs> Aa, satmasaydım keşke ya. Neyse, güzel. Kar ettik. Hyper Beast güzel. Bir tane daha açalım abi. A W P kasasının hatırı var. Hayır. Ananı sikeyim. Güzel. Güzel zarar. Hadi son kez ya. Çok harcamayalım burada abi. Bayağı harcadık. Anını avradını. Yine zarar. Yine zarar, ziyan. Neyse, A W P'yi de siktir edin beyler. M dört. M dörtte beşli açayım. Yok, bir tane açayım yeter. Sonra pahalı kasalara geçelim biraz ya. Bakalım ne var ne yok. Ulan şu skin de çok güzel ya. Tamam, fazla zarar ettirmedi. Bir tane daha açılır bundan. Bu ne kadar? Geç çöp. Şimdi. Kendi kasamı yapmak isterdim de uzun sürer ya. Gerek yok. Bu ne lan? yüzde otuz knife. Kardeşim açılır bu. yüzde otuz bıçak çıkıyormuş. İnşallah yüzde otuzdur. Torku mu? Torku. Unlost'un iki bin dolar verdiği şey miydi ya? Hay ananı. yüzde otuz diyorlar abi. Bunda da çıkmazsa haram olsun. Dur. Amına koyayım ya. Tamam, son kez açıyorum. yüzde otuz demişler. Dördüncü açışım. Ya siktirin, bu nasıl yüzde otuz ya? Yalan. Yalan beyler. Şimdi ya güzel abi. Güzel. Şey kasasından güzel kar ettik. A W P kasasından. Şeytan diyor şu pahalılardan aç ama iki tane on dolarlık kasadan açayım bakayım. Şu skin istiyorum. Gelsin artık bu ya. Aquamarine de olur. Aquamarine de olur. Tamam, on dolardı bu herhalde. İşte bu. Çok iyi kasa. Muazzam. İkisinde de kar ettiğim için bir daha açıyorum beyler. Redline hadi otuz dolar. otuz dolar. Ha, değilmiş. Neyse tamam. Ona da tamam lan. Ona da tamam. Şimdi ikili bir StatTrak açalım ya. Ben StatTrak skinlerine bayılıyorum.
Al işte ya, çöp. on dolar vardır. O değilmiş. Tamam, fitledi. Fitledi bu da. Bir tane bundan mı açsam? otuz üç dolar beyler. Açılır mı? Aç lan. Bir tane bıçak çıksın artık ama ya. Çok açtık. üç yüz dolar harcadık. Hadi. Woo! Yes. Evet, bir tane bıçağımız oldu. Şimdi beyler size yine bir açıklama yapayım. Bu gördüğünüz beş yüz dolar bana ait değil yine. Sitenin bana verdiği fake para. Ben bununla kutu açıyorum. Siteyi size tanıtıyorum. Öyle bir öyle yani, haberiniz olsun. Şimdi buradan yeni kasalara bakabiliyorsunuz. Sonra son yirmi dört saatteki en fazla açılan kasalar bunlarmış. Bu elli dolarlığı açıyorum ulan ben. Açıyorum ulan. Oh my god. Yes. Bir bıçak daha çıktı. <laughs> Keşke benim olsaydı. <laughs> Ulan ulan. Harbi. Abi hoş geldin. Videodayım ya, sus amık. <laughs> Video çekiyorum abi, beş dolar attı ya site. Ya senin şerefini sikeyim. <laughs> Evet beyler, burada da kırk sekiz saatteki en fazla açılan kasaları görüyorsunuz. Bu bundan bir tane bıçak çıkmazsa adam değil bu ya. Çıksın artık. altıncı açışım. Allah seni alsın. Senin gibi kasa yok olsun be. Heh bakın yedi day. yedi day. yedi günün en iyi kasaları. Bir elli dolarlık daha açılır ya. Harbiden, ya da yok, vazgeçtim. Yemedi. Götüm yemedi beyler. otuz dolarlıkları açalım hadi. otuz dolarlık şu kasa bana bıçak kazandırmıştı. Hadi bir de şu pembe skin'i kazandırsın. Erkek adam pem... Ananı sikim. otuz dolar bu kadar mı çöp olur? What the fuck ya. Şimdi arkadaşlar bu çıkan iki tane A W P'yi sizlere dağıtacağım. Ee, yorum yazıp kanala abone olmanız yeterli. Hadi bakalım. Ne olur ne olmaz. Kötü değil. bir dolar dört dolar. Şimdi bu ikisini dağıtacağım abicim. Yorum yazın. Videoyu beğenin. Abone olun. İkisini de vereceğim. Hatta şu ikisini de veriyorum hadi.
Tamam, bu ikisini de veriyorum beyler. Haberiniz olsun. Videoyu beğenin, yorum yapın, abone olun. Şimdi kırk dört dolarımız kaldı. Ya şu kasadan bir bıçak yok, çıkmıyor, boşver. Ben bundan yok ya. Of, ne açsam ki? Tamam abi, yirmi dört saatlik kasalara bakalım. Geç çöp. Hatta kırk sekiz saatliklere bakalım. Bir on dolarlık on dolarlık varsa açılır. Ne var ne var ne var? on yedi dolar. Yol al. Son yirmi dört saat adamdır. Oğlum ya çok pahalı. Arama yeri var mı? Aa, varmış. A K. on dolarlık A K case'leri açılır kardeşim. Hadi açılır bu. Full bundan açacağım abi. Şu gelirse var ya çok sevinirim ha. Ne karteli ya. Bakın beyler, şöyle bir şey var. Kutu açtıkça elmas da geliyor. Bakın elmas şeylerini de açacağım size. Oo, Redline yirmi üç dolar, nice. Şimdi inventory'e tıklayalım abi. Şunu satmak istiyorum. Sell. Bir tane A W P StatTrak açayım. Bir tane StatTrak açayım. Belki güzel bir şey gelir. Belki. Hay ananı, yine mi sen ya? Lanet. O on iki dolar ama istemiyorum. Bir tane daha açacağım. Şöyle ne bileyim. Şu Glock olabilir ya. Geldi yine tipiniz. <laughs> Hadi. Oha lan, böyle böyle katladık anasını ha. İki tane açılır. Hayır. Fuck. Fuck. Son kez. Hadi. Son kez açıyorum. Son kez. Yes. Oley. Güzel. Neyse. Şimdi beyler, ha, videonun açıklama kısmına koyacağım linki. O linke tıklayıp Steam hesabınıza giriş yapıp Get Free Coins yerine F B B T V yazarsanız bu sitede para kazanırsınız birazcık. Onunla kutu açarsınız. Sonra Get Free'ye gelirsiniz. Oo, elli dört bin, bakın kutu açtıkça elli dört bin şey gelmiş bana. Hemen şöyle kasalar açalım abicim.
Emerald Chest. Oha, bu da beş bin. Çok iyi ya. Buradan bile skin kazanabiliyoruz. Günlerce biriktirseniz yani açarsınız yine. Dörtlü beşli açamıyor muyuz ya? Royal Chest. Royal Chest'i açacağım. Try again. Hop. Böyle böyle sonsuza kadar gidecek herhalde bu. Evet beyler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Bay bay.